Ben Alparslan buraya tanıttılar. Annesini babasını sevenler üç kalp bıraksın yolunda. Sevmeyenler boş geçsin.
Evet arkadaşlar, size Çamalan e, Adana Alman mezarlığını tanıtacağım. Alparslan'ı buraya getirdim bugün. Şimdi size Alman mezarlığının belirli noktalarını göstereceğim. Zaten fazla bir yer yok. Hemen şimdi gidiyoruz. Alparslan gel bakalım. Biraz bakımsız kalmış burası. Görüyoruz arkadaşlar. Buraya bu kadar bir yer. Görünüyor değil mi?
Baba.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bu ne böyle?
Hemen şöyle burayı bir çekelim.
Baba bu.
Çamalan köyündeki Alman mezarlığı. Türkçe yazı. Çamalan köyündeki Alman mezarlığı bin dokuz yüz on yedi yılında inşa edildi. Bu mezarlığı Anadolu Bağdat Demiryolu'nun korunması ve inşasında görev alan ve Birinci Dünya Savaşı'ndaki satı-, çatışmalarda ölen asker ve demiryolu işçileri son yolculuklarına uğurlandı. Alman Savaş Mezarlığı Koruma Birliği Derneği Volksbund Deutsche Krankenbürger desteğiyle bin dokuz yüz seksen bir ve bin dokuz yüz seksen beş yılında Çamalan'da bulunan altmış Alman mezarının tamamı Tarabya'daki tarihi yazlık rezidansın arazisi içerisindeki Alman askeri mezarlığına taşındı. Çamalan'daki anıt ilk defa bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Almanya Federal Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı tarafından yenilendi. iki bin yirmi iki yılındaki restorasyon ise Türk mühendis Mustafa mı? M kısaltma olmuş. Tufan e, Gökbuğ Getin girişimiyle gerçekleşti. Şurada Almanca yazıyor, orada İngilizce yazıyor.
Baba.
Arkadaşlar hemen şuraya geliyoruz.
Baba. Baba. Bayraklar tanıtan mı?
Dedim ya, Türk, Alman, İngiltere. Burada da e, Almanca yazıyor üst kısmı. Altını okuyorum arkadaşlar.
Dur, ben okuyayım mı?
Bir dakika arkadaş.
Dur ben.
Bir dakika Alparslan. Burada Bağdat Demiryolu'nun yapımında e, yaşamlarını yitiren Alman vatandaşları yat, yatmaktadır diyor arkadaşlar. Burayı da çektim. Alparslan sen benim yanıma gel.
Evet. Alman e,
Bulayım ben.
tamam, bunlar Almanca ama burası da Almanca. Bakın üstünde de işaret var, şey var, işareti var. Bu da bir anıt. Anıt yapmışlar arkadaşlar.
Okuyayım mı burayı?
Alman Alman vatandaşlarının isimleri de burada Almanca yazıyor. Şöyle Alparslan oku bakalım, oku.
Bulayım mı?
He.
Ben Flit Dur Beten Melos Bernd Sue Hans Es Et
Tamam. Tamam. Burası Alman Almanca olduğu için Alparslan biraz zorlandı.
Geld Kolası Kalı.
Şimdi Alparslan herkese e, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Burayı size göstermek istemiştim. Teşekkürler.
Ama burada bir